Hangi?
Erik dalı, erik dalı, erik dalı, erik dalı.
E, ilk tane. Ha bir de şarkı var o. Ey baba nasılsınız? Ben geldim diye mi sıkıldınız? Bugün toplantınız var mı? Canınıza var mı çılgınsınız?
Evet.
Ey baba nasılsınız?
Evet.
Ben geldim diye mi sıkıldınız?
Nasılsın?
Bugün toplantınız var mı?
Şaşırdım.
Canınıza var mı çılgınsınız?
Evet.
Biliyor musun?
Toplantınız var mı? Yemek yediniz mi? Mutfağı temizledim bugün. Bardakları çöpe attım.
Ne alaka saçmalama.
Lan sen saçmalama. Yarım saattir yanlış söylüyorsun şarkıyı.
Yanlış değil ki.
Yanlış söylüyorsun. Toplantınız var mı? Toplantınız var mı ne?
Sen, sen dur sen onun sesini sen izleyicilerin de küçük ya. Onun için sen hangi şarkını söyle? Baby shark tut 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 tut. Baby shark tut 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 tut.
Hı hı.
Baby shark tut tut tut.
Aynen.
Baby shark. Mommy shark tut tut tut.
Hı hı.
Sen onu söyle onlara.
Bir daha söyle onu. Baby, ş- baby şarkı söyle.
Baby shark tut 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 tut. Baby shark tut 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 tut.
Of.
Baby shark tut tut.
Bir bak nelerle uğraşıyorsun.
Baby shark. Mommy shark tut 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 tut.
Evet.
Mommy shark tut.
Bir bak.
Sen bilmiyor musun o şarkını?
Çok güzel şarkı söylüyorsun. Çok güzel.
Hem ben sesimi kısma.
Sen niye sesini kısayım sen?
Kısmam benim ses saçmalama.
Saçma saçma şeyler yazmayın alttan.
Kelek.
Sus.
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar. Ee, bot diyorlar.
Sen bir şey söyle. Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Sen gerçekten sekiz milyon takipçin maşallah var. Sen videolar nasıl yapıyorsun? Böyle böyle yapıyorsun, bir varsın bir yoksun.
Kızım benim de maşallahım var.
Sen diyorsun zaten, ben demiyorum. Ben zaten videolarım keşfete alakası yok ben videolarım.
E, tamam işte.
Hiç düşmüyor ben videolarım. Hiç keşfete alakası yok video seni diyorum. Sen diyorsun ki şöyle şöyle yapıyorum. Bir varsın bir yoksun. Üstün tüm tüm değişiyor.
Sesini düzelt Allah aşkına.
Tamam. Dur bir dakika. Ee,
Değil mi?
Oldu mu?
Aa ne oldu lan? Sen bizden... Aa garip oldu lan birden. Beste teşekkürler. Ne oldu?
E, garip olmadı yani.
Aa ne oldu?
Normal.
Eva aa Eva'nın az önce ses